Kayıt.
Herkese merhabalar. Esin Aydemir ben, emekli hemşireyim. otuz yıl devlette, üç yıl özel sektörde çalıştıktan sonra son bir buçuk yılımı da Aymnet adlı bir firmada sağlık danışmanlığı olarak devam ettiriyorum. Ee, sağlıklı olmak için sağlıklı ürünler kullanmanın önemini bir sağlıkçı olarak çok iyi biliyorum. Peki sağlıklı mıyız? Sağlıklı olabiliyor muyuz? Günümüz şartlarında tabii ki de hayır. Sağlıklı olmak için gıda takviyesi kullanmamız gerektiğinin altını çizerek vurgulamak istiyorum. Neden peki kullanmak zorundayız? Çünkü artık yediğimiz içtiğimiz hiçbir şey eskisi gibi değil. Tadını tuzunu bir kenara bırakın. İçerik olarak da eskisi gibi değil. G D O'lu ürünler, tarım ilaçlarının çok fazla kullanılması, elektromanyetik cihazların teknoloji adı altında yaşantımıza çok fazla girmesi, paketlenmiş gıdalar, gazlı içecekler, yaşam standardımızı sözüm ona yükseltirken sağlığımıza oldukça büyük kayıplara sebep olmasını sağlıyor. Bunun önüne geçmek adına gıda takviyesi kullanmamız gerekiyor. İşte bir dizi gıda takviyesi olan Aymnet firmasının her bir ürününü böyle teker teker küçük videolarla sizlere anlatmak için buradayım. Bugün de sırada vitamin beş adı altında bir vitaminimiz var. Onu anlatacağım. İki tane vitamini var firmanın. Bu arı ürünleri içerik olan bir vitamin. Ondan bahsedeceğim. Ee, vitamin beş diyorum ve anlatmaya başlıyorum. Arı ürünleriyle desteklenmiş muazzam bir ürün. Arı sütü var içerisinde. Polen, propolis, kırmızı Kore ginsengi, E vitamini, A vitamini, K vitamini ve D vitamini, yağda çözünen vitaminler. B on iki bulunan oldukça fazla miktarda bir vitamin kompleksi bu, içerik olarak çok zengin bir vitamin kompleksi. Bunları da böyle ki içindekilerin de ne işe yaradığını bilerek bu kombinasyonun nasıl harikulade sonuçlar doğurabileceğine siz kendiniz karar verin anlamında hazırladım bu durumu. Ee, arı sütünden bahsedeceğim şimdi size. Nedir arı sütü? Faydaları nelerdir? Bir tık onlardan bahsedeceğim. Arı sütü arıların kraliçe arılarını ve yavrularını beslemek için ürettiği özel bir besin maddesidir. Bilimsel adı Royal Jelly'dir. Alternatif tıpta da yüzyıllardır kullanılmaktadır. Faydaları nedir arı sütünün? Amino asit, Protein ve vitaminlerden oluşan oldukça zengin bir besin içeriği vardır. Antioksidan ve antienflamatuvardır. Yani bağışıklığımızı yükseltir, enfeksiyonumuzu önler. Kolesterolü düşürerek kalp hastalıkları riskini azaltır. Beyin fonksiyonlarını düzenlemede muazzamdır. Daha az stresli olursunuz, daha güçlü bir sinir sistemine sahip olursunuz. Yara iyileştirme ve cilt onarımında oldukça etkilidir. Göz kuruluğu tedavisinde etkilidir. Çünkü gözyaşı salgısını artırma özelliği vardır. Menopoz semptomlarını azaltır. Anti-aging etkilidir, yaşlanma karşıtıdır. Bunu içerisinde barındırdığı bir sürü vitamin A vitamini, C vitamini, D vitamini ve E vitamini sayesinde gerçekleştirir. Ve erkek infertilitesinde, erkek kısırlığında, erkeklerde sperm sayısı ve sperm kalitesini artırmada çok etkilidir. Yine vitamin beşin içerisinde polenimiz var. Polen nedir? Faydaları nelerdir? Bir tık da ondan bahsedelim. Polen arıların çiçeklerden topladıkları o nektar tanecikleridir. E, faydaları nedir peki? Onlara bakalım. Bağışıklığımızı güçlendirir, enfeksiyon hastalıklarına karşı bizi korur. Yara iyileşmesini hızlandırır. Alerji ve astımda etkilidir. Prostat tedavisine destek olur. Çok güçlü bir antioksidandır. Dolayısıyla nedir? Kanser savardır. Karaciğerin toksik maddelerden arınmasını sağlayarak normal fonksiyonlarının sürdürmesini sağlar. Karaciğer destekleyicidir diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Kalp sağlığını destekler, kolesterolü düşürür. Mental sağlığımızı destekleyerek stres ve depresyondan bizi uzak tutar. Kadınlarda adet döngüsünde, menopozda, erken yaşlanmalarda, menopoz sıkıntılarında çok etkilidir. Erken yaşlanmada yaşlanma karşıtıdır. Enerji verir. Özellikle sporcuların performansını daha yüksek olmasını sağlar. Propolis var yine vitamin beşin içerisinde. Propolis nedir? Propolis arıların kovanlarını bakteri ve mikroplardan arındırmak için kovanın önünü kapladıkları böyle reçinemsi, zamk gibi bilinen bir maddedir. Ne işe yarar? Çok güçlü bir antimikrobiyaldir. Mikropların geçmesini önlüyor ya kovanın içerisine, kovan içerisindeki arıları ko- koruyor ya. İşte vitamin beşin içerisindeki polen de çok güçlü antimikrobiyal etkisiyle, nedir antimikrobiyal?
Antiviraldir, virüslerde etkilidir. Antibakteriyeldir, bakterilerde etkilidir. Antifungaldir, mantarlarda etkilidir. Yine çok güçlü bir antioksidandır, kanser savardır yani. Özellikle lösemi, meme kanseri, cilt kanseri, karaciğer kanseri, mesane kanseri ve yumurtalık kanserlerinde daha da etkendir. Yara ve yanıklarda, diş eti hastalıklarında ve diş çürümelerinde, uçuklarda, kemoterapinin yan etkilerini azaltmadan. Daha önceki videomu hatırlıyor musunuz? C vitamininden bahsederken kemoterapi alan kişilerin kesinlikle kullanmaması gerektiğinden bahsetmiştik. Ama vitamin beşi güvenle kemoterapi alan hastalarda kullandırtabilirsiniz. Yine kırmızı Kore ginsengi var içerisinde. E, nedir, ne işe yarar, faydaları nelerdir? Bir tık da onlardan bahsedeyim. Çin, Kore gibi Uzak Doğu Asya ülkelerinde e, geleneksel tıpta yüzyıllardır kullanılan bir bitki, kök, kök bitki bu ginseng, havuçgiller gibi. Faydaları ne? Yine çok güçlü bir antioksidan, bağışıklığınızı yükseltir, zihinsel performansınızı destekler, odaklanma, hafıza, Alzheimer ve demans hastalarında mutlaka kullanılması gereken bir içerik bu ginsengin içeriği. Enerji seviyenizi artırır, yorgunluk ve halsizliğinizi ortadan kaldırır. Cinsel performansı yine etkiler, özellikle erkeklerde. Hücresel hasarı önleyerek yaşlanmayı yavaşlatır, cilt ve saç sağlığını destekler, stresle başa çıkmaya yardımcı olur. Yine E vitamini var. Vitamin beşin içerisinde E vitamini nedir? Yağda çözünen ve fonksiyonlarımızı yerine getirmemiz için gerekli olan bir vitamin türüdür. Yağda çözündüğü için karaciğerde bir tık depolanabilir. Faydaları nelerdir? Önemli bir vitamindir. Vücuttaki birçok organın düzenli çalışmasını sağlar. Hormonlar üzerinde etkilidir. Özellikle cinsiyet hormonları üzerinde antioksidandır. Çocuklarda büyüme ve gelişme için çok önemlidir. Cildi yaşlanmaya karşı korur. Saç ve tırnak sağlığını geliştirir. Egzama ve sedefe karşı da çok çok etkilidir. A vitamini var yine içerisinde. Nedir? Faydaları nelerdir? Yine yağda çözünen bir vitamindir. Karaciğerde depolanabilir bir tık. Retinol, provitamin ve beta karoten adı altında üç farklı tipi vardır. Faydaları nedir? Göz sağlığı. Değil mi? En çok havuçta bulunur değil mi beta karoten ve havuç herkese önerilir, göz sağlığınız için mutlaka kullanın denir. A vitamini göz sağlığında çok etkilidir. Özellikle karanlıkta görme yetisini artırır. Deri ve mukozada, immün sistemde bağışıklığı yükseltmede, üremede özellikle erkek spermi üre- üretim, üremesinde e, ve gebelerde bebeğin gelişiminde, büyüme Büyüme ve gelişmede, özellikle iskelet sistemi yapısında büyüme ve gelişmede e, ve genlerin aktifleşmesinde çok çok önemli ve etkili. K vitamini var yine içerisinde vitamin beşin. Faydaları nedir, nelerdir? K vitamini nedir? Vitakom'dan bahsediyoruz şimdi. K vitamini yağda çözünebilen bir vitamindir. Kanın pıhtılaşmasından ve kalsiyumun, kalsiyum seviyesinin daha doğrusu düzenlenmesinden sorumludur. Faydası nedir? Kanın pıhtılaşmasını sağlayarak kanamaları önler. Osteoporoz yani kemik erimesinde etkilidir. Kalsiyumun sentezlenmesinde önemli rol oynar. Diş sağlığına katkıda bulunur. Bilişsel sağlığı, hafızayı güçlendirdiği için Alzheimer ve demansta mutlaka kullanılması gerekir. Kalp damar hastalıklarında faydalıdır. D vitamini faydaları kendisi nedir? Ona bakalım. D vitamini güneş ışığı ile sentezlenen, yine yağda çözünen bir vitamindir. Kemik sağlığı için çok kritiktir. D iki ve D üç olarak iki farklı formu vardır. Tıpkı K vitamini gibi kalsiyumun sentezlenmesinde etkendir. Faydaları nelerdir? Kemik sağlığı için çok önemlidir. Kemik erimesi, osteoporoz, raşitizm vardır ya çocuklarda, böyle O bacak, X bacak doğduklarında. Osteomalazi, kemik yumuşaması, zayıf kemiklerin güçlenmesinde çok etkendir. Kan şekerinin düzenlenmesinde, kan basıncının düzenlenmesinde, özellikle yüksek tansiyonda, hipertansiyonda, kanser önleyici antikansersa var ee, ve kalp krizi olasılıklarını zayıflatan, zayıflatma etkisi vardır. Yine B on iki vitamini var içerisinde. Ee, hafızamızda, yorgunluğumuzu, stresimizi, odaklanmamızı sağlayan, daha önceki videolarımda anlatmıştım. Burada uzun uzun anlatmayacağım. Ee, hafıza eşittir dedik B on iki için. Yorgunluğumuzu, stresimizi alan bir vitamindi, değil mi? Bunların hepsinin bir arada olduğu bir vitaminden bahsettim size. Poleni, propolisi, arı sütü, değil mi? Yağda çözünen vitaminleri. Şimdi bu kadar içeriğin bir araya geldiği bu muazzam ürünü, içinde neler olduğunu da öğrendikten sonra böyle bir ürünün var olması sizi heyecanlandırıyor mu? Beni çok heyecanlandırıyor. Kullanılması gerekir mi? Yüzde yüz gerekir. Tavsiye eder misiniz? Etmelisiniz. Bunun yanı sıra Aymnet'in Vitamin beşinin ayrıcalığı ne? Piyasada da bir sürü bu tarz ürünler var, değil mi? Bir kere hücre canlılığını yüzde iki yüz altılara kadar yükseltebilen bir ürün. Sıfır toksik etkili, maksimum hijyen, blister formda üretilmiş olması da diğer bir ayrıcalığı. Sağlıklı kalmak adına kullanın, kullandırtın ve sağlıkla kalın diyorum. Hoşça kalın.